Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da sosyal deney çekeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an dilenci oldum. Ve şu an insanlardan para isteyeceğim. Bakalım verecekler mi? İnsanların tepkisi ne olacak? Önce insan bulmadan önce chatten elimize gül alalım, gül satacağız. Heh, aldım. Şimdi insan arayalım. Bakalım buraya. Burada bir insan falan bir şey var mı? Çünkü az önce hastaneden sesler geliyordu belki. Şimdi insan bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir sürü insan var ama önce kendimi çocuk yapacağım. Belki çocuklara verirler. Ay yanlışlıkla buna bastım. Boyumu en küçüğe getireyim. Yok, en küçük diye böyle iyi. Şimdi gidelim. Ha. Kapıyı da açık bırakmışlar. Adam beni banlamazsa çok iyi olur. Çünkü eğer banlarsa eve bir daha... Aha burada. Dur, adam nerede? Adam. Adam. Nerede lan bu adam? Oo, burası manzarası güzelmiş. Tüm şehir görünüyor. Neyse, ben niye buradayım şu an? Hani ilerleme. Of, düştüm ya. Heh, burada. Gidelim. Abi ya. Dur diyelim. Abi ya. Of, banladı ya. Ben size demiştim. İnsanların haline bak, insanlık. Nereye gidiyor ya? Burada biri var. Koş koş. Koş koş. İlerlememiz gerekiyor. Heh, durdu. Tamam, iyi durması. Dur söyleyelim. Çiçek alır mısın? Heh. Biri de alsın ya. Ne biçim insanlık. Of. Bu da almıyor. Galiba bu yabancı. Neyse, Türkleri bulup geleyim. Gençler, Türk buldum şimdi. Diyelim çiçek alır mısın? Alır mısın? 5 TL. 5 TL. Hadi bakalım. İnşallah. Ya şu kız da beni kovalıyor şu sepetle. Saçma. Ya dur. Heh. Dur bu kadına vereyim. Verdim. Al. 5 TL diyelim. 5 TL. Ay verdi. Hadi versene kız. TŞK diyelim. Şimdi ona sosyalde ne olduğunu söyleyelim de sevinsin kızcağız. Abla.
Sosyal deney çekiyordum. YouTube kanalına. YouTube kanalına. Bakalım. YouTube kanalına sağ ol. Hadi bay bay. Neyse şimdi başka birini bulalım. Arkadaşlar bu arada yeni ev gelmiş. Onu da birazdan yeni video atarım zaten. Yeni birilerini bulalım. Sadece bir kişi şu ana kadar bu ev gelmiş. Meraklandım birazdan. Ada diye biri var şu an. Bakalım evinde mi değil mi? Ya kapısını kilitlemiş ama. Nasıl gireceğiz şimdi evine? İşte giremiyoruz zaten. Bu ev çok güzel zaten, premiumlu bu ev. Normalde bu ev alamıyor. <clears throat> Sime ne oluyor ya? Arkadaşlar sadece bir insan bize para verdi. İnsanlığın haline bak ya. Neyse. Ben insan bulmaya çalışıyorum da insan bulamıyorum. Neyse şehre gidelim. Aa, ben ev alayım. Neyse boş ver. Koş koş. Bu kız da Allah bir şeyler yazıyor. Olmaz. Allah Allah. Allah kızım oluyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şu an insan göremiyorum ya. Çok tuhaf. Koskoca şehirde bir insan bile yok bundan başka. Neyse kapılarını çalalım. Hatta engelli olarak kapılarını çalacağım. Belki yardım ederler tabi acırlarsa. Vicdanları varsa. Neyse. Şuraya gidelim. Diyeyim abi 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 söyleyelim. Annem bağırıyorlar. Gençler şimdi buna abi çiçek alır mısın diyorum. Testereyle beni öldürmeye çalışıyor. Tövbe estağfurullah. Neyse buna söyleyelim. Diyeyim abi. Abi yardım et. Korkuyorum.
Korkuyorum. Bakalım şu an yardım edecekler mi? Çünkü bir adam bana saldırıyor. Yardım etmese vicdansız bir adam olmalı. Nereye gitti? Ya bir de kamuflaj bilmem ne. <laughs> Boş verin. Neyse. Ha, burada insanlar var. Bu evi de birazdan yeni şey göstereceğim. Buna söyleyeyim. Abi, çiçek alır mısın? Çiçek alır mısın? Hem de 5 TL. Buyur abi. Hadi. Bana para verdi. Aa, sağ ol. Dur, verecek şimdi. Vermedi. Herhalde onda da bug oldu. Bende de bazen öyle oluyor. Teşekkür ederim yine de. Yeniden de mi? <laughs> Yine de. Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonra görüşürüz. Hoşçakalın.